Zihnini yönetmek mümkün mü? Peki zihninin farkında olmak mümkün mü? Pek çoğunuz diyor ki şu anda meditasyonla evet. Gerçekten meditasyonla zihnine gözlemci olmayı başarabilenlerimizin sayısı oldukça azdır, değil mi? Peki zihnini yönetmek mümkün mü? Ben diyorum ki meditasyonda önemli ve çok güzel ama şart değil. Şunu farkında olmak gerekiyor. Eğer zihnine bakabilirsen, evet mümkün. İşte bu videoda zihnine bakmak nedir, neyi kastediyorum ondan bahsedeceğim. Şunları farkında olalım. Zihninde çocukluğundan bugüne yaşadığın olaylardaki hissettiğin duygudan sonra o olayla ilgili bilinçaltının oluşturduğu duyguya denk düşen bir inanç kalıbın var. Yani duygulardan sonra oluşturduğun bir öz bilgi var ve bu öz bilginin bir kaydı var. Bunlar senin bilinçaltı inançlarını oluşturuyor ve biz o perdeyle bakıyoruz, o gözlükle bakıyoruz sonra hayattaki diğer olaylara. İkincisi, yaşamında başkalarının deneyimlerini gözlediğinde, başkalarının deneyimlerinden öğrendiğin, şahit olduğun olaylarda çıkardığın sonuçların izlenimi ve kaydı var. Ve üçüncüsü, başkalarının bizim hakkımızda özellikle çocukluk yaşlarında söylediklerine dair kabul ettiğimiz yargılardan oluşan kendimize dair iç kalıplarımız var. Bu üç konu bizim zihin yapımızı oluşturuyor. Tabii ki okuduklarımız, öğrendiklerimiz, medya, yani dışarıdan verilen ve kabul ettiğimiz, okuyarak, izleyerek kabul ettiğimiz izlenimlerden oluşan da doğrularımız var. Okey, 4 konu etti. Buraya kadar 4 durumla ve adımlarla bilinçaltımız ve zihin yapımız oluşuyor. Çok güzel. Bunların bazıları seni destekleyici yöndeki inançlar ve kalıplardır.
Ama çoğu, düşüncelerimizin de çoğu negatif inançlar, düşünceler ve yargılardan oluşuyor ve bugün çoğu bizi desteklemiyor. Bu zihinsel kalıplarımızın ve inançlarımızın. Tamam. Buraya kadar hemfikiriz herhalde. Aklımıza çok güveniyoruz arkadaşlar. Doğrularımıza çok güveniyoruz. Öğrendiklerimize çok güveniyoruz. Ve bunlarla hayatı algılıyoruz. Bunların bazılarının yanlış öğrenmeler olduğunu düşünmüyoruz bile. Yani herkes kendi doğrusuyla hayatı algılıyor, yaşamı algılıyor. Ve hayatta ileri gidemiyorsak bunun bir nedeni de öğrenmelerimizin doğru olmadığını farkında değiliz. O zihinsel kalıplarımızı da tanımadığımız için bunların bizi nasıl sabote ettiğini de farkında değiliz aslında. Çünkü bu zihinsel kalıplarımıza, düşüncelerimize bakmayı bilmiyoruz. Durup zihnimden ne geçiyor? Bu düşüncenin ne kadarı bana ait? Ne kadarı bunun benim benimsemek istediğim düşünceler olduğunu düşünmüyorum. Tartmıyoruz. Otomatik düşünerek yaşıyoruz zaten. Düşüncelerimize bakmayı öğrenmemiz lazım. Bunun çok güzel bir yolu meditasyon yapmak ve düşüncelerini izlemek. Bulut gibi neler geçiyor, zihninden neler geldi, onlara gözlemci olmak, düşüncelerini anlamak ve sonrasında o düşüncelerin olmadığını idrak etmek, oradaki gözlemci konumuna geri çekilip zihnini izleyebildiğinde senin gözlemci olduğunu anlıyorsun ve o düşünceler sen değilsin. O düşüncelerle yapışık değilsin. O düşüncelerle özdeşleşmek zorunda değilsin. Sen gözlemcisin. Buraya deneyim yapmaya gelen varlıksın. Buradaki deneyimlerin evet senin doğrularını oluşturuyor çünkü izlenimlerin onlar. Fakat bunlar değişmez doğrular değil. Bunlar senin doğruların, senin deneyimlerinle oluşmuş sana ait doğrular. Ama onlar evrensel doğrular değil çoğu kez. Onlar nesnel gerçekliği temsil etmiyor çoğu kez. O yüzden meditasyon gibi geri çekilip zihnimde olup biten düşüncelere, bunların ne kadarının beni desteklediğine, bunlara ne kadar katılıp katılmadığımı, nelere katılmak isteyip neleri reddetmek istediğimi bugün ben karar verebilirim.
Ama önce zihnimde olup biteni anlamam lazım. Yani hangi düşüncelerimin beni sabote ettiğini, hangi düşünceleri artık desteklemek istemediğimi farkında olmalıyım. Bir de bu düşüncelerden hangileri bana ait değil aslında. Bunlar annemin düşünceleriydi, babamın düşünceleriydi, öğretmenimin düşünceleriydi <laughs> veya medyadan bana aktarılan düşüncelerdi. Ben onları kabul ettim farkında bile olmadan. Evet, meditasyon ama zihnimizi değil dinginleştirmek, durup çekilmek ve izlemek. Zihnimizi izlemeye, durup farkında olmaya tahammülümüz bile yok. İşte o yüzden bunu çok azımız başarabiliyor, çoğumuz başaramıyor. Çünkü dinginleşmek şöyle dursun, seyirci olmaya, gözlemci olmaya fırsatımız yok. Bu önceliğimiz değil. Önceliğimiz olması için farkındalığımızın bu noktaya yükselmiş olması gerekiyor. Belki bu video bunu sağlayabilir. Umuyorum. Dücane Cündioğlu'nun şöyle bir sözü var. Çok severim. İnsanı iki şey kaygılandırır. Nedenini bilemedikleri ya da nedenini bilse bile üstesinden gelemedikleri. İşte zihnimiz bu yüzden kaygılı. Zihnimizin içinde geçmişin çözülmemiş olayları, anlam bulmamış, doğru anlama oturtamadığımız deneyimleri var. Ve bunlara bakmak bize gerçekten zor geliyor. Çünkü anlam veremediğimiz, çözemediğimiz, belki oradaki duyguyla baş edemediğimiz anılar bunların çoğu. Öyle olunca da kendimizden kaçmak bir anlamda ilk yol ve ilk başvurduğumuz en kolay yol. Ancak kendimizden kaçtığımızda içerideki bu negatif yargılar, negatif duyguların olduğu geçmiş deneyimler, oradaki izlenimler ve orada oluşan bilinçaltı inançlarımız, negatif kalıplar, bugün hayatımıza o negatif kalıplarla örtüşen deneyimleri çekiyor. Bunu farkında değiliz. Yani zihnimizin bu yapısını, çekim yasasıyla bunları çektiğimizi farkında olmamız gerekiyor tabii ilk olarak. Burası derin bir farkındalık ve belki bir takım negatif deneyimlerden geçtikten sonra ben niye hep aynı şeyleri yaşıyorum, neden hep aynı şeyler başıma geliyor, farklı insanlarla aynı deneyimleri neden yaşıyorum ben diye fark edip durduğumuzda ve sorduğumuzda işte o zaman içeriye bakmaya, zihnimizi anlamaya yatkın ve hazır hale geliyoruz.
Ama ondan önce kaçmak çok kolay. İnsanlarla kendimizi oyalamak çok kolay. Dışarıya yönelmek çok kolay. Dış dünyada algımızı oyalayan çok güzel her şey var. Albenili bir dünya var. Başkasını izlemek, başkasını yargılamak, başkasının hayatını gözlemek çok kolay. O zaman kendimizden uzaklaşmış oluyoruz. Medyanın oyalayıcılığı günümüzde sosyal medya gerçekten çılgın şekilde bizi inanılmaz derece oyalıyor ve kendimizden uzaklaştırıyor. Kendimizden uzaklaştığımızda zaten bütün bu durumları çözemiyoruz değerli arkadaşlar. O yüzden hazır hale gelmemiz gerekiyor. Dışarıda oyalandığımızı fark etmemiz gerekiyor. Kendimize dönmeye hazır olmamız gerekiyor. Aynı olaya bakıp neden farklı insanlar aynı olaya bakıp farklı yorum yapıyorlar, farklı çıkarımlar yapıyorlar? Çünkü zihin yapıları farklı, düşünce kalıpları farklı. Herkes kendi gözlüğünden bakıp o olayı kendine göre yorumluyor. O zaman bilmeliyiz ki biz de muhtemelen büyük ihtimalle bunu yapıyoruz. Yani nesnel gerçeği, var olan gerçeği görmek yerine bunu farklı açılardan görüyoruz. Farklı yorum yapıyoruz. Herkesin algısına göre bu bardaktaki su ve bu bardak farklı duygular bile hissettirebiliyor bize. Yani algı filtrelerimiz var. Geçmiş deneyimlerimizden öğrendiğimiz algı filtreleriyle değerlendiriyoruz olayları. O zaman bana baktığında gördüğün benim ama algıladığın sensin. Sözünün özü burası, aynı yere varıyor. Bunu demek istiyor o da. Kendi sınırlı yargılarınla doğrularını oluşturdun. Öyle yaşıyorsun ama dışarıdaki gerçek, nesnel gerçeklik senin algılarınla örtüşmüyor olabilir. O yüzden kendi doğruların seni yanıltıyor olabilir. O yüzden kendi doğrularını terk etmeye hazır olman gerekiyor zihnin anlamak için. Mantık ve zihne güvenmek bu yüzden yanıltıcı olabiliyor. O gördüğün nesnel gerçekliği kendi içinde sindirmen gerekiyor. Kendi içinden geçirmen gerekiyor. İçeride yorumlaman gerekiyor aslında. Ve zihnini biraz dışarıda bırakarak bunu yapman gerekiyor. Bunun için Bunun için kendinin içinden çıkman gerekiyor. Kendinin içinden çıkman gerekiyor, evet. Yani kendine seyirci olman, kendi düşüncelerini terk etmeye hazır olman gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksın? Kendi düşünce, yargı ve kalıplarını terk etmeye hazır olman gerekiyor. Düşüncelerin değişebilir, değişmiştir. Geçmişte benimsediğin bazı düşünceleri bugün benimsemiyorsun. Bugün fikirlerin değişti bazı konularda. Buradan yola çıkarak bile bugünkü düşüncelerini, doğrularını terk edebilir, olmaya açık hale gelebilirsin. Çünkü düşüncelerin sen değilsin. Sen düşüncelerinden daha fazlasısın. Düşüncelerin değişebilir. Düşüncelerin seni temsil etmiyor. Onlar buradaki o çocukluk, saydım ya baştaki 4 konu. O 4 izlenimle, geçmiş inançlarınla, buradaki kimliğinle, yaşamı algılama biçiminle algıladığın gerçekliğini oluşturuyor. Ama sen değiştiğinde, bilincin değiştiğinde ve bu doğrularını terk edebilir duruma geldiğinde belki de olayları ve gerçekleri bambaşka algılayacaksın. Dolayısıyla düşüncelerin sen değilsin. Onlar sadece senin bu yaşamdaki izlenimlerin, bu bedenle, o ruhsal varlığın, bu dünya illüzyon aleminde deneyimlerdeki izlenimlere, izlenim onlar. Ama o gerçeklik herkese göre değişebiliyor. O senin izlenimlerinin gerçekliği. O izlenimlerin senin hayata farklı farklı olaylarda, farklı farklı durumlarda, farklı farklı gözlükler takarak algıladığın dünya. Aile ile ilgili bir konuya senin inanç gözlüğünü takarak bakıyorsun. Öyle yorumluyorsun. Karşı cinsle ilgili yorumların o gözlüğü taktığındaki baktığın açıyla algıladığın yorumların. Çocuklarla ilgili düşüncelerin yine senin çocuklar gözlüğünü takarak baktığın yorumların. Hayata dair farklı bir gözlüğün olabilir. İş yaşamındaki deneyimlerinden edindiğin başka bir gözlüğün olabilir. Yani farklı farklı gözlükler takıp duygumuza göre ve geçmiş öğrenmelerimize göre farklı sonuçlar çıkarıyoruz. Ama gözlükleri çıkardığında, yani izlenimlerini terk edebilirsen, o zaman olaya Varoluş boyutundaki varlığınla nötr bakan varlık olacaksın. Belki bu dünyadaki sorun olarak algıladığın pek çok şeyden sıyrılacaksın. Nötr algıya geçmek bunu sağlayacak. Gözlükleri çıkartmak bunu sağlayacak. Gözlüklerin olduğunu fark etmek bunu sağlayacak. Zihninde sana ait olmayan düşünceleri farkında ol. Değiştirmek istediğin, artık seni desteklemeyen negatif düşünceleri ve inançlarını farkında ol. Düşüncelerini seç. Düşüncelerini bazılarını değiştirebilirsin. Yanlış bulduklarını değiştirebilirsin. Terk etmek istediklerini tersi olumlu düşüncelerle değiştirebilirsin. Ve o zaman konuştuğun dil değişecek. Yani düşüncen değiştiğinde onun ağzından çıktığı ifade değişecek. Veyahut konuşma şekline dikkat edip düşüncelerini de değiştirebilirsin. Ama ne söylediğine dikkat et. Ne söylediğinle kendini sabote ediyor olabilirsin. Ne söylediğin zihninin algısını, zihninin doğrularını yansıtıyor zaten. O yüzden cümlelerine dikkat et. Söylediklerini yaşamına çekiyorsun. Olumlu cümleler kur, olumlu şeyler iste ama sadece kendin için değil. Herkes için, herkes için. Kendi dışındaki herkes için de kendin için istediğin pozitif şeyleri isteyebiliyor ol ki arınma noktasına geç. Kendin için iyi şeyler, başkaları için kötü şeyler isterken kendin için iyi şeyler istediğinde bu zihninde çelişki yaratır. İkisi de senin zihninden çıkıyor. Kendin için istediğin olumlu şeyleri de iptal etmiş olursun. Yani içinde fesat, çekememezlik, kıskançlık ve bunların konuşmalarını bitir. Bunları zihninden çıkart. Çok önemli. Zihni arındırmak için düşüncelerini değiştirmeye en başta buradan başlayabilirsin. Yani neye odaklanırsan ona güç vereceksin, ona enerji vereceksin ve onu hayatında realite olarak yaratmaya başlayacaksın. O yüzden ne konuştuğun, ne düşündüğün ikisi paraleldir. İkisine de dikkat et. Burası burayı gösterir sana zaten, ipucunu verir. Söylemlerini bazılarını iptal edebilirsin. Değiştirebilirsin. Yerine pozitif düşünceler koyabilirsin. Zihnini yönetmek, zihninde olup biteni anlamak ve bunu değiştirmeye karar vermekle ilgilidir.
Zihnini yönetmek, zihnin olmadığını, senin zihnin olmadığını anlamakla başlıyor. Oradan başlıyor. O şekilde mümkün. Zihinsel esnekliğe gelmek, düşüncelerinin değişebilir olduğunu kabul etmekle başlıyor ve değişime açık olmakla başlıyor. Kendimi desteklemeyen düşünce kalıplarımdan arınacağım ve bunları değiştireceğim dediğinde zihnini değişmeye açık hale getirmişsin demektir. Bunun için birkaç ipucu. Güne iyi bir enerjiyle başlayın. Sağlıklı bir kahvaltıyla başlayın. Kısa bir meditasyonla, bir olumlama cümlesiyle güne başlayın. Hafif bir egzersizle güne başlayın. Ve hedeflerine odaklan o gün. Bugün ne yapmak istiyorum? Hedeflerim nelerdir? Ve bunları bugünün akışında yapmaya niyet ediyorum diyerek başlayabilirsiniz. Meditasyon yine çok işe yarayacaktır. Kendinden çıkıp kendine gözlemci olmak, duygularına gözlemci olmak, düşüncelerine gözlemci olmak noktasına sizi taşır. Stresinizi azaltır. Dinginleşirsiniz ve gözlemci olduğunuzda da istemediğiniz düşünceleri rahatça terk edebilir, değiştirebilir duruma gelirsiniz. Meditasyon ne olmadığını fark ettirir ve kim olduğunu buldurur. Kendinize zaman ayırarak zihninizi tanıyın arkadaşlar. Bu kendimize zaman ayırmakla oluyor. Bu farkındalığa gelmek, zihnin olmadığını, düşüncelerin değişebileceğini görmek, zihnini yönetebileceğini farkında olmak. Ve tüm bu videoda anlattığım ufak ufak önemli nüansları yakalamakla zihninizi yönetebilir duruma gelebilirsiniz. Ama çoğunlukla zihnimiz bizi yönetiyor. Biz o kadar farkındalıksız ve otomatik yaşıyoruz ki oradaki kalıplar, eski inançlar, eski kalıplar, yargılar otomatik tepkilerle robot gibi otomatik olaylara otomatik tepki veriyoruz. Düşünmeden tepki veriyoruz. Geçmiş duygularımız titreşiyor. Eski duygunun, olayın tepkisini bugünkü olaya yansıtıyoruz. Ama bu söylediğim noktalara baktığınızda kendinizi, zihninizi algılayıp zihnin olmadığını fark ettiğinde daha bilge bir yerden durup daha farklı ve yaratıcı tepkiler verebiliriz hayata. O zaman deneyimlerimiz değişir. Hayatımıza çektiklerimiz değişir. Zihnin değilsin. Zihninden çok daha fazlasısın.
Zihnin seni otomatik yönetmesin. Sen zihninde olup biteni farkında olarak yaşamdaki tepkilerini farklı, değişebilir ve yaratıcı bir şekilde verebilirsin. Bu videoda benimle olduğun için teşekkür ederim. Dilerim işe yarar hayatınızda. Dilerim bakış açınız aynı noktaya benimle gelir. Çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.